Hepimizin hayatının bir yerlerinde, kalbimizde, ruhumuzda aşkın damlaları dökülmüştür. Geçenlerde şöyle bir şey okumuştum. Anımsadığım kadarıyla anlatmaya çalışacağım. Günümüz modern yaşamında ötekiyle belli bir mesafeyi korumaya gayret etsek de ötekisiz olamıyoruz. Başarısızlığa uğramış her ilişki deneyiminden sonra yeniden denemenin, bu kez doğru insanı bulmayı ummaya devam etmenin bir nedeni olmalı. Bu neden modern toplumsal yaşamda ötekiyle kurulan ilişkinin insanın kendi sınırlılığını aşabilmesini sağlayan tek olasılık olması olabilir mi? Beni aşma arzusu bedensel olarak sınırlılığımızı zorlama ve aşmaya yönelik evrensel istek kendini farklı çağlarda farklı kültürel olasılıklara gösterdi. Örneğin ilk çağlardaki animistik dünya görüşü insanın çevresiyle çok çaba sarf etmeden simbiyotik bir bağ kurmasını olanaklı kılıyordu. Bitkiler, taşlar, hayvanlar ve hatta cisimler ruhani bir mana içeriyordu. İnsan adaklar adayarak, hediyeler vererek doğadan yardım talep ediyor ve böylece bir anlamda doğayla bütünleşmesine imkan buluyordu. Evrenin yalnızca bir parçası değildi. Kendini o gibi de hissediyordu. Onu çevreleyen her şeyle doğal bir bağ içindeydi. Bu bağlamda kadın erkek arasındaki ilişki de var olan bağlantılardan biriydi sadece. Animistik düşüncenin anlamını kaybetmesiyle birlikte ortaya çıkan boşluğu Tanrı düşüncesi doldurdu. Peki Tanrı'dan ne bekleniyordu? İnsana en azından bir güven ve emniyet hissi vermeliydi. Tanrı'da, hayata da bir mana. Ama bunun karşılığında onun sözlerine değer verilmeli, buyruklarını yerine getirmeliydi. O seven ve cezalandırandı. İyi ve acımasız olandı. Adil ve karar verendi. Yani babaydı. Ona bağlanabilmek, insan sınırlılığını aşabilmek demekti. Ama insanın beninin sınırlarının ötesine geçmesini Tanrı bile sonsuza kadar mümkün kılmadı. Aydınlanmayla birlikte Tanrı da tahtından indirildi ve hükümdarlık insanın eline geçti. O andan itibaren her Şeyin yapabilirliğine dair inanç hayata hakim oldu. Var olabilmek için yalnızca kendine, kendi yetilerine ve ürettiklerinin gücüne güveniyordu insan. Ama tüm bu güçlülük fantezisi ortaya çıkan varoluşsal boşluğu doldurmuyordu. Devasa ilerlemelere, bütün kazanımlara rağmen insan gün geçtikçe daha çok çaresizlik, korku ve tek başınalık duyguları altında ezilip acı çekiyordu. Bu kaybolmuşluk duygusu içinde insanın en önemli hedefi başka bir insanla birleşebilmek, onunla bir olabilmek olarak tezahür ediyordu. Belki de ötekiyle sınırlardan kurtulmak mümkün olabilirdi. Bu dünyada kendimi yücelmiş hissedemeyeceksem, hiç olmazsa senle yüceleyim, seninle yüceleyim. Böylece özne olarak sen varoluşun manası olmaya başladı. Aşkın bu romantik tasavvuru sayesinde insan tekrar kendini merkeze koymaktan vazgeçiyor ve kendi sınırlılığını aşabilmek için kutsal bir varlığa yöneliyordu. Böyle baktığımızda insanın bütün mantık dışılığına rağmen niçin ötekine sımsıkı bağlı kalmaya çabaladığını, maşuktan kaynaklanan hayal kırıklıklarının neden bu kadar derin yaralar açtığını ve buna rağmen neden yine ve yine denemeye devam ettiğini anlayabiliyoruz. Günlük hayattaki önemi gittikçe azalan Allah aşkının yerine ikame edilen dünyavi aşk ilişkide maşuka bir olma hali, o büyük güvencenin tekrar yerine konulabilmesi olasılığı bize Frank'ın tarif ettiği varoluşsal vakumdan koruyabilecek yegane şeymiş gibi görünüyor. Günümüz modern yaşamı kendine yetmeyen, anne babanın yardımı olmadan uzun süre hayatta kalmayı bile başaramayan insan tekinin doğal olarak var olan yetersizlik duygusunun daha da pekişip narsistik bir yapının ortaya çıkmasını kolaylaştırır. Tanrımız maşuka bu kadar çok anlam yüklemekten sıyrılıp kendimizi daha özgür hissetmemize olanak sağlayacak, daha az bağımlı, daha az korku dolu bir ilişki yaşama şansına kavuşabiliriz. Böylece Fromm'un dediği gibi seni sevdiğim için sana ihtiyacım var. Bir yaratana, beni sınırlılığımdan çıkartacak bir güce ihtiyacım olduğu için seviyor değilim seni.